Hazreti İbrahim'in ateşe atılması. Şehir halkı, bayram kutlaması için şehir dışına çıktığında İbrahim aleyhisselam da baltasını alıp puthaneye girmişti. Bir tanesi hariç bütün putları yerle bir etmişti. Sonra da baltasını kırmadığı o büyük putun üstüne asmıştı. Şehir halkı bayramdan döndüklerinde ilk olarak puthaneye girmiş ve gözlerine inanamamışlardı. Bu olayı kimin yaptığı tartışılırken, aralarından birileri, İbrahim adında genç birinin putlarımız hakkında ileri geri konuştuğunu duymuştuk. Putları o kırmış olabilir, dediler. Hemen gidip Hazreti İbrahim'i bulup mahkeme ettiler. Hazreti İbrahim putların aczini anlatmak için, putları kıran, en büyük puta sorun, diye dalga geçmişti. Oradakiler, putlar hiç böyle bir şey yapabilir mi? Diye cevap verdiklerinde Hazreti İbrahim de, aciz olan bu taş ve odunlara nasıl tapıyorsunuz, diye akıllarda şimşekler çaktırmıştı. Vicdan ve akıl sahibi olanlar gerçeği anlamış ama korkularından bunu dışa vuramamışlardı. Mahkeme heyeti ve Nemrut'un yalakaları hemen hüküm verilmesi için konuyu Nemrut'a ilettiler. Nemrut, bunun üzerine iktidarını sarsmak isteyen bu gencin en şiddetli bir cezayla cezalandırılması düşüncesindeydi. Hazreti İbrahim'i yanına getirtti. Nemrut'un huzuruna giren herkes, önce ona secde ederdi. Hazreti İbrahim aleyhi ve sellem ise secde etmedi. Nemrut, merak ve hiddetle sebebini sorunca da, seni ve beni yaratandan başkasına secde etmem, dedi. Nemrut, senin Rabbin kim? Deyince, İbrahim aleyhi ve sellem, benim Rabbim, dirilten ve öldüren Allah'tır, dedi. Nemrut, ben de diriltir ve öldürürüm, dedi. Zindandan iki kişi getirtti. Birini öldürdü, diğerini ise serbest bıraktı. Sonra da, bak, ben de bu işi yapıyorum, dedi. Hazreti İbrahim aleyhi ve sellem, benim Rabbim, güneşi doğudan doğdurur. Gücün yetiyorsa sen de batıdan doğdur, dedi. Bu hadise Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Allah'ın kendisine mülk yani hükümdarlık ve zenginlik vermesi sebebiyle şımarıp, Rabbi hakkında İbrahim ile tartışmaya gireni, Nemrut'u, görmedin mi? İşte o zaman İbrahim, Rabbim hayat veren ve öldürendir, demişti. O da, ben de hayat verir ve öldürürüm, demişti. İbrahim, Allah güneşi doğudan getirmektedir. Haydi sen de onu batıdan getir, dedi. Bunun üzerine kafir şaşırıp cevap veremez hale geldi. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Bakara Suresi, iki yüz elli sekizinci Ayet.
Nemrut, Hazreti İbrahim'e cevap veremedi ve öfkesinden kudurdu. Ve ona nasıl bir ceza verilmesi gerektiği ile ilgili yanındakilerle istişare etti. Henun adında bedbaht birisi, onu büyük bir ateşte yakalım, dedi. Bu teklif kabul edildi. Ateş için hazırlıklar başlatıldı. Bir ay boyunca odun taşındı. Cahil ve ahmak halk, bu insan, bizim putlarımıza karşı çıkıyor, diye odun taşıma işinde seferber oldular. Dağ gibi odun yığıldı. Yakılan ateşin alevleri semalara çıkıyordu. Hararetinden dolayı, kuşlar yakınından bile geçemiyordu. Bütün hazırlıklar bitince halk, ateşin başına toplandı. İbrahim aleyhisselam elleri kelepçeli ve ayakları prangalı bir şekilde oraya getirildi. Ancak o büyük peygamber, Halil, olduğu için çok zor bir durumda olmasına rağmen büyük bir teslimiyet ve tevekkül içindeydi. Gönlünde en ufak bir korku ve endişe yoktu. Nemrut ve cemaati, onun ateşe nasıl atılacağını müzakere ettiler. Nihayet, mancınıkla atılmasına karar verdiler. Yerdeki ve gökteki melekler, hayret içinde, "Aman, Ya Rabbi, seni en çok zikreden İbrahim aleyhi ve sellem ateşe atılıyor. O seni bir an bile unutmayan bir peygamberdir. Ona yardım etmek için bize izin verir misin?" diye yalvardılar. Allah Teala'nın izin vermesi üzerine bir melek İbrahim aleyhi ve selleme geldi. Rüzgarlar emrime verildi. Arzu edersen ateşi darmadağın edeyim, dedi. Diğer bir melek, sular emrime verildi. İstersen ateşi bir anda söndüreyim, dedi. Bir başka melek, toprak emrime verildi. Dilersen ateşi yere batırayım, dedi. İbrahim aleyhi ve sellem ise meleklere, dost ile dostun arasına girmeyin. Rabbim ne dilerse ben ona razıyım. Kurtarır ise, lütfundandır. Eğer yakar ise, kusurumdandır. Sabredici olurum inşallah, diye cevap verdi. Ve Hazreti İbrahim'in ateşe atılması. Mancınığa konup ateşe atılmak üzere iken de İbrahim aleyhi ve sellem, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, diyordu. Abdullah bin Abbas'ın, radiyallahu anhu, rivayet ettiğine göre İbrahim aleyhisselam bu sözü, ateşe atılırken söylemiştir. İbrahim aleyhi ve sellem tam ateşe atılmak üzereyken Cebrail aleyhi ve sellem geldi ve "Bir dileğin var mı?" diye sordu. İbrahim aleyhi ve selleme, "Evet, bir talebim var, fakat senden değil," cevabını verdi. Cebrail aleyhi ve sellem hayretle, "Niçin Allah'tan kurtuluş istemiyorsun?" dedi. O da, "Halimi o biliyor. Ateş kimin emriyle yanıyor? Yakma kimin işidir?" diye cevap verdi. İbrahim aleyhi ve sellemin bu teslimiyeti ve tevekkülü üzerine, "Ey ateş!
İbrahim'e serin ve selamet ol, diye emretti. Enbiya Suresi, altmış dokuzuncu ayet. Bu emirle birlikte İbrahim aleyhi ve sellemin düştüğü yer, bir anda Gülistan'a döndü. Orada tatlı bir pınar kaynayıp akmaya başladı. Bu durum üzerine Nemrut şaşırdı ve, "Ey İbrahim! Gördüm ki senin ilahın pek büyükmüş ve kendisinin kudret ve izzeti de seni zarardan koruyacak derecedeymiş. Ey İbrahim! Senin Rabbin ne güzel bir Rab'dır. Senin ilahına şimdi dört bin sığır kurban edeceğim," dedi. İbrahim aleyhi ve sellem de, "Sen sapıklıktan dönüp tevhide gelmedikten sonra, kurbanlarının hiçbir kıymeti yoktur," dedi. Ancak Nemrut, "Mülkümü ve saltanatımı feda edemem. Fakat yine de kurban keseceğim," dedi. Bu mucize karşısında hayranlığını gizleyemeyen Nemrut, sahip olduğunu zannettiği güç ve serveti kaybetmemek adına nefsine mağlup olmuş ve kaybedenlerden olmuştur. Bu sihirdir diyenlere karşın, Allah'ın bir mucizesi olduğunu gören bir kısım insanlar da tek olan Allah'a iman etmişlerdir. Rabbim bizi dünya malına tapanlardan eylemesin inşallah.